Uh, uh, thankful notion to the conference organizers, both uh, practitioners and uh, academicians that tried to collect both uh, the daily uh, practice work in school and the backing of uh, theory. And uh, uh, within this uh, uh, capacity, uh, I can uh, use uh, what Philip Johnson noted: all architectures is shelter, all great <coughs> architectures is the design of space that contains, cuddles, exalts, or stimulates the person in the space. So, in this conference, in both the different, you know, exhibitions, the lectures, uh, both practitioners and scholars try to cover the uh, both the uh, designing of educational spaces, learning spaces, and environment, and of course to bring uh, the issue of aesthetics to uh, the front of our work as educator. And this conference is very, very special as a kind of thoughtful, reflective uh, conference of uh, practitioners toward their doing, their thinking, their praxis. And I think this is a great, well, it was a great opportunity uh, to both our team, our academy, and the, uh, all the mingling and the interconnection with our Turkish uh, colleagues. I have had also the honor to read the conference book, and I think that we have a real contribution over here with this book that collects all your thoughtful uh, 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 doing within the education uh, capacity. So thank you, thank you all organizers, practitioners, all the people that holds up this event, and uh, we hope to see you next year. Thank you very much.
Ee, Halit hocamızın konuşmasını kısa özetlemeye çalışayım. Belki birçoğunuz anladınız ama e, her şeyden önce bu konferansı düzenleyen e, Bütün arkadaşlarıma kalbi teşekkürlerimi ifade ediyorum. Bu konferansı diğer konferanstan farklı kılan bir özellik var. O da eğitim yönetiminin, uygulamadaki insanların, müdürlerin, öğretmenlerin bu sürece aktif olarak katılımı bu kongreyi ve bu derneği önemli hale getiriyor. İkinci olarak e, okul binalarının tasarım ve dizaynı konusunda birkaç kelam etti. Onlardan birisi bir alıntı yaparak e, okul binalarının aslında bir barınak olarak göründüğünü, fakat eğitimsel alanların tasarımı ve dizaynının insan mekan ilişkisi kurularak, kurgulanarak tasarlanması gerektiği konusunda önemli bir konuya temas etti. Okul binalarının planlaması üzerinden e, ve aynı zamanda e, bir yansıtıcı düşüncenin de gelişmesi konusunda katkı vermesini bekliyorum. Ayrıca e, bu konferansın e, yine önemli kılan bir tarafı e, hem kendi ülkemden meslektaşlarımın uluslararası akademisyen buraya gelmeleri, etkileşim içinde e, olmaları. Ayrıca e, bir de e, bu özet kitapçığın yazılması ve yayınlanmasının da önemli bir katkısı olduğunu e, düşüyor. E, yani teşekkür etti, tamamen şeyleri söyledi. Şimdi birkaç hususu da ben söyleyerek bugün konferansımızı e, kapatalım. Şimdi tabii bilimle uğraşmak e, Türkiye'de, e, muhtemelen Orta Doğu'da çok zor bir şey. E, yani bunun çok ciddi Batı ülkelerindeki gibi finansal desteklerimiz, katkı veren insanlar yok. O bakımdan bir konferans düzenlemek başladığınız zaman Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, ilgili kurumlara gitmek zorunda kalıyorsunuz. Çoğu zaman da e, yani sanki böyle dilenci durumuna düşünüyoruz. Nasıl veliler sizden not dileniyorsa biz de bir konferans için. Fakat e, İstanbul o yönden şanslı. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tam desteği, bu içinde bulunduğumuz üniversitenin desteği önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tür alışkanlıkların da yerleşmesi gerekir. Ben de birkaç hususa değinmeden önce e, Öncü Okul Yöneticileri Derneği Başkanı Sayın Değerli Meslektaşım Karataş'a, e, Yönetim Kurulu üyelerine, kongreye katılan bütün meslektaşlarıma ve her bu işin arkasında binlerce şey dönüyor. Biz sadece burada önde görünüyoruz ama aslında hiçbir şey yaptığımız yok. Ama arkada bir ekip var, takım var. Onlar gerçekten e, bu ülke için e, çalışıyorlar. Onlara da saygıyla e, saygılarımızı sunmamız e, gerekiyor. Şimdi Türkiye'de e, Teoriyle uygulama arasındaki uçurum öteden beri tartışılıyor. Bunu çözmemiz mümkün değil. Ee, yani bu gerilimin olmasında da fayda var çünkü sahadan gelenlerin bilimle beslenmesi, bilimden beslenenlerin de sahadan beslenmesi gerekiyor. Bu çift yönlü bir iletişim. Türkiye üzerinden düşünürsek hem uygulamacıların hem biz eğitim bilimcilerin batıdaki model ve iyi örnekleri aktarmamız kolayımıza geldiği için bu uçurum giderek artıyor. Bu tür çalışmalarla, mesela buradaki örnek çalışmalarla, örnek uygulamalarla, çalıştaylarla bunu daha özgün ve bağlamına oturtuyoruz. Bu önemli bir gelişme. Belki siz şöyle görmeyebiliriz. Yani biz katı bir bilimsel yapıyla baksak belki yaptıklarınızı çok katı eleştirebiliriz. Ama önemli olan pratikteki bir sorunu çözmeye dönük çalışmalar. Diyelim ki hayat bilgisi dersi için özel bir sınıf tasarımı, özel bir çalışmaya gerekiyor. Tarih için, coğrafya için, bütün alanlar için, müzik için vesaire. Fiziki mekanlarla ilgili birkaç şöyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Şimdi yapılan birçok araştırma var. Ülkemizde bu alan, e, yani okulların fiziki mekan ve kullanımı, mimarisi ve bunun öğrenci başarısıyla olan ilişkisi çok e, çalışma alanı yapılmadı. Kendi uzmanlık alanımız olmasına rağmen üniversitelerde de yer bulamadı. Uygulamada da e, biraz tip projelerden gidildi. Fakat e, bütün dünyada yapılan araştırmalar okulun fiziki mekan şartları ile öğrenci başarısı arasında korelasyon var, doğrudan bir ilişki var. Bu ilişki orta düzeyde bir ilişki, neredeyse yüzde yirmi diyebilirim. Mesela ışık üzerine çok araştırma var. Mesela sınıfın aydınlatılması, sınıfın gürültülü ortamlardan bağımsız mekanlarda inşa edilmesi, Türkiye'nin İstanbul gibi metropollerde arsa bulma vesaire gibi sorunlardan. Mesela en son araştırmayı özetleyeyim size arkadaşlar. Matematik, dil, okuma ve dinleme becerisi, yani fiziki koşulları iyi olan okullarda olmayan okullara oranla daha başarılı ve daha iyi. Ve yeni nesil araştırmalarda mesela klasik e, okullarımızda mesela ben çok önemserdim eski mimari okul kalsın mesela, bu klasik bir okul ama yeni nesil daha çok böyle görsele hitap eden e, okul mekanlarını daha üzerinde duruyor. Türkiye'de e, okullarda özellikle portatif su, özel okullarda var ama devlet okullarında yok veya bazılarında yok diyelim, çok genelleme olmasın. Lavabolar, yangın güvenliği, güvenlik, acil çağrı müdahale sistemleri arasındaki akademik çalışma ve ulusal raporlara ihtiyaç duyulduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı okulların son yıllarda özellikle depremden sonra Türkiye hem Türkiye'nin birçok yerinde bu konuda çok ciddi e, devlet e, iyileştirme yapmasına rağmen biz akademisyenler bu konuyu pek ele e, almadık. E, konu tartışılabilir. E, izleyebildiğim kadar e, oldukça güzel sunular vardı. Ben e, mümkün derece e, e, Filistin'den gelen arkadaşlarımızın, Al-Kasım Üniversitesi'nden gelen arkadaşlarımın bildirilerini dinlemeye çalıştım. Onlara da gerçekten Bilim Kurulu adına kalbi teşekkürlerimi arz ediyorum. Ee, tekrar Yönetim Kurulu Başkanı'na, İ G D'lere, sponsorlarımız e, Medeniyet Üniversitesi'ne, e, İstanbul Üniversitesi'ne ve bütün e, sporlara çok e, teşekkür ediyorum. E, son e, süremiz doldu. Buyurun. Would you, would you like to say something last?
I, I want also to express my uh, very uh, thanks, warm thanks for my colleagues for uh, making their way from Al-Qasimi College in uh, uh, Palestine uh, to arrive here and exchange their experience with our Turkish colleagues. So thank you uh, very much. I hope you have had uh, a good uh, uh, and warm uh, experience. So thank you, everybody.
Son olarak kendi üniversitemden meslektaşlarına teşekkür etti. E, tekrar e, başka bir toplantıda buluşmak ümidiyle hepinize saygılar sunuyorum.